Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen yumuşacık poğaça tarifimle geldim. Bütün püf noktalarıyla anlattığım videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına bir paket yaş maya, dilerseniz instant maya da kullanabilirsiniz. Aktifleştirip kullanırsanız çok daha güzel olacaktır. bir buçuk yemek kaşığı kadar toz şeker ekliyorum. bir bardak ılık süt ekledim. bir şişe maden suyu ekledim. Ben iki yüz elli milim olanlardan kullandım. Dilerseniz iki yüz milimlik de kullanabilirsiniz. Sadece unun miktarına dikkat edersiniz. Mayanın ve şekerin eridiğinden emin olduktan sonra bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş milimlik çay bardağı ölçüsüdür. bir adet yumurta akı ekledim. Sarısını üzeri için ayırdım. Malzemeleri karıştırmaya devam ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık iki bardak kadar un ekliyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekledikten sonra yavaş yavaş spatula yardımı ile yoğunlaşıncaya kadar karıştırıyorum. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Eğer biraz daha tuzlu olsun isterseniz bir buçuk tatlı kaşığı kadar kullanabilirsiniz. Spatula ile yoğunlaşıncaya kadar karıştırıyorum. Hamurum yoğunlaşmaya başladı. İçerisindeki spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Ben bu tarif için toplamda yaklaşık yedi bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Hamurumuzun oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamur ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Üzerini streçle kapatıyorum. Yaklaşık bir saat kadar mayalandırıyorum. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur iki katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Üzerini kalınca bir sofra beziyle örtüyorum. Yaklaşık bir saat kadar mayalandırdım. Mayalanan hamurumu tezgaha aldım. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Masayı çok az sıvı yağ ile yağladım. Bu aşamada un kullanmıyorum. Hamurun havasını aldıktan sonra toparlıyorum. Hamurumu yuvarlak bir forma getirdikten sonra üç parçaya bölüyorum. Daha sonra küçük parçalara ayırıp bezelerimi hazırlıyorum. İsterseniz daha küçük, isterseniz daha büyük hazırlayabilirsiniz. Ayrıca isterseniz bu tariften hamburger ekmeği de hazırlayabilirsiniz. Birçok hamur işi tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, daha aklıma gelmeyen birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tariflerimi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Beğenmediğim, defalarca kez uygulamadığım hiçbir tarifi kanalımda yayınlamıyorum. Hamurumu göz kararı olacak şekilde parçalara ayırdıktan sonra bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra tekrardan düzelterek yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz.
Yaklaşık yarım saat kadar tepsi mayasını yaptım. Yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar süt ekleyip karıştırdım. Poğaçaların yüzeyine sürüyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş yüz seksen derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar poğaçalarımı pişiriyorum. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben çiğ susam serptim. Sizler çörek otu susam veya haşhaş serpebilirsiniz. Poğaçalarımı hazırladım. yüz yetmiş derecelik fırında piştim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sizler için doku testi yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardılar. Yumuşacık pamuk gibi oldular. Sizler poğaçanın güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.